Benim kızım on yaşında voleybola başladı bu yıl.
Hı hı.
Ee, çok mu erken yaşta başlattım?
Yo, hayır, değil. Doğru.
İdeal bir yaş değil mi?
İdeal. Aslında daha erken yaşta da başlayabilir. Ee, şimdi bizim e,
Ben o bahsettiğiniz oyunsal e, spor alanında biraz daha onu hani jimnastik, e, hakikaten kır yok ama bahçede oynayabileceği, aktivite yapabileceği birçok alanda ben onun e, alana yönelmesini sağladım.
hı hı, hı hı,
Yani sitede kızlarla ip atlıyorlar.
hı hı.
E, yeri geliyor futbol maçı yapıyorlar. E, yüz, çok yüzüyorlar. Yani sabahtan girip akşama kadar çıkmıyorlar mesela. Bu da bir aktivite.
Ha, güzel. Evet.
Ama bu yıl artık vücut gelişimi için e, sanki buna ihtiyaç duyduğunu düşünüp voleybola verdim.
Ee, güzel. <clears throat> Ee, geç değil. Erken de değil. Ee, sadece söylemek istediğim bunu çocukken oyunsal formda, yetişkinliğe doğru gelmeye başladığında ise performans için yavaş yavaş, yani profesyonelleşmekse amaç, e, uygun programlama, programlama ve yükleme ile yapmak gerekiyor. Mesela çocuğunuza beş yaşında daha fazla sürekli antrenman yapman lazım baskısı yaparsanız onun yaptığı spordan soğuduğunu görürsünüz.
Yok, beni çok ilgilendirmiyor. İstedi, gönderdim.
Hı hı.
E, istediği haftada bir gidiyor zaten.
Harika.
İstediği şekilde yapıyor.
Hı hı.
Çok yorularak geliyor ama bir sonraki hafta e, koşa koşa gidiyor.
Ha, çok güzel. Harika.
Yani demek ki o süre, aradaki süre çok işe yarar bir süre.
Ha, çok güzel. Ha, evet, çok işe yarar bir süre. Yani çocuk oyunla gelişmeli. Yani istediği şeyi yapma. Hem fiziksel hem zihinsel gelişim için çocuk için bu çok önemli. Yaşıtlarıyla tabii bir de gelişmeli.
Çok heveslendi. Ben de gönderdim inşallah. <laughs> İlerleyen zamanlarda bir turnuvada kendisini izleriz.
İnşallah daha başarıları daim olur.
İnşallah.
Ee, bu çocuklar için geçerli.
Hı hı. Ve yetişkinler.
Yetişkin bireylere geçelim. Yetişkin bireylerde profesyonellik veya spor yapmak kısmını spor yapmak olarak, spor yapan bireyler için bahsedelim. Yani profesyonelliği bir kenara bırakalım çünkü çok uzuyor. Çok uzamasın diye. Ama söyleyebilirim de ikisini de.
Hocam lütfen rahatınıza bakın.
Tamam.
Program sizin programınız.
Teşekkür ederim. Ee, şimdi yetişkin bireylerde amaca yönelik çalışma. Bahsettim size, mevcut yaşam tarzı hareketsizlik getirdi. Hareketsizlik ise bazı sağlık sorunlarını yarattı. Bu sağlık sorunları, sorunları spor yapmayı biraz mecbur hale getiriyor. Spor bazı kişiler için, herkes için demesem bile bazılarının çünkü işi veya yaşantısı daha aktif olabiliyor ama işi ve yaşantısı daha pasif, az hareket eder halde ise e, spor yapmaları biraz mecbur, biraz şart.
Hı hı.
Bu kişiler bir e, mesleki deformasyondan kurtulabilmeleri için. Mesela oturarak yaşayan biri kambur olur çünkü önüne bakıyor, önünde bilgisayar var. Önüne bakarak bir şeyler bir şey, gözü öne bakıyor. Baktığı yere vücudu güdülendiği için yavaş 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 duruşu da o hale gelmeye başlıyor. Yani öne doğru kapanık hale gelmeye başlıyor.
Vücudu alıştırıyoruz çünkü.
Evet, vücudu buna alıştırıyoruz.
Hı hı.
Haliyle o kişinin öne doğru kapanıklığının giderilmesi için örnek veriyorum, sırt kaslarının güçlenmesi şart.
Hemen dik oturayım hocam bir saniye.
Aynen. <laughs> Harikasınız. Aynen öyle. Tabii sırt kaslarını sadece güçlendirirsek bu beline baskı yapabilir. Bele baskının azaltılması için karın kaslarının güçlendirilmesi şart.
Ee, tabii sadece başlamışken bu tek başına bu ikisi ele alınmamalı. Bütün vücudu ele almamız gerekiyor. Eklemlerin hareketliliği önemli. Buna mobilizasyon diyoruz. Yani her eklemin belli bir hareket açısı var. Her eklemin belli bir hareket açısını sağlamamız gerekiyor ki vücut doğal hareketliliğini sağlasın, doğal dol-, e, dolaşımını otursun. Bir kuvvetlenme oluşmalı vücudun genelinde rahat oturup kalkmak için, özellikle ne için? Yaşlanmayla ilgili, yani yaşlılığa yatırım aslında bu. Nasıl biz emeklilik için S S K'da sürekli bir e, maaşımız üzerinden <laughs> yatırım var. Heh, gibi.
Kurcalıyoruz. Ne kadar günüm kaldı, ne kadar zamanım kaldı, ne yatırmam gerekiyor diye.
<laughs> Heh, sağlık da böyle. Yaşlılığımıza yatırım.
Ay hocam kim yapıyor Allah aşkına?
Kimse yapmıyor ama yapmak zorunda.
<laughs> Yapalım değil mi?
Yapmak zorunda. Çünkü e, yaşlanınca parasız kalmamız büyük sorun olabilir. Niye? Çalışamayabiliriz, iş bulamayabiliriz. Haliyle lazım. Sağlık için, sağlığımıza yatırım için spor o yüzden yapmak zorundayız. Hem kalp dolaşım için hem duruşumuz için. Ayrıca sadece yaşlılık için değil, şimdi duyarsınız gençlerde de, yani on iki on üç yaşındaki çocuklarda da e, bel boyun problemleri, kas kuvvet problemleri, hareket sorunları, özellikle tabii sınav dönemlerinde telefon, he, telefon ve stresli, e, tabii sınav dönemlerinde yaşadıkları stres, stresin getirdiği olumsuzluklarla beraber e, hayatları hareketsizliğin etkisiyle bahsediyorum bunu.
Şunlar şunlar.
E, yaşam kaliteleri çok düşüyor. E, bu döngüden kurtulabilmeleri için düzenli spor yapmaları yetişkinlerin şart. E, bunu altını çiziyorum. Az hareket eden bireylerden bahsediyorum.
Hı hı.
Yani inşaat işçisi tabii daha çok hareket ediyor. Belki onun hareketi bırakın hareketsiz kalması, yani dinlenmesi gerekiyor. Ama mesela oturarak çalışanların hareket etmesi. İlla bu spor salonuna gidip spor salonunda spor yapmak anlamına gelmiyor. Dışarıda da yapabilir. Bağda, parkta, bahçede de yapabilir.
Hocam bir taksi şoförü, bir minibüs, otobüs şoförü nasıl yapacak bu işi? Yani adamlar gecesi gündüzü olmadan e, sürekli direksiyon başında.
Evet, haklısınız. E, bu ama şeyi değiştirmiyor. E, ya benim bahanem var. O yüzden beni eski kısmını değiştirmiyor. O da yapmak zorunda. Yani aslında bu kadar saat belki çalışmaması gerekiyor kişinin. Yani doğru olan belki bu kadar uzun saatler orada oturmaması gerekiyor. Yani bu yanlış ama benim işim bu. Beni idare edin. İdare edemeyiz çünkü vücudunuz neyse o. Yani vücudunuza hangi olumsuzluğu veriyorsanız o da size onun yan etkisini yavaş yavaş gösterecek. Eğer e, uzun saatlerim var yapamıyorum derseniz bunun etkilerini de görmeye hazır olmanız e, gerekiyor.
İleride karşımıza çıkacak.
Evet, yani mecbur hareket etmek zorundayız. E, ayrıca bir dipnot geçeyim size.
Tabii.
E, açık havada, temiz havada spor yapmak, kapalı havada spor yapmaktan çok daha etkili. Yani demek istediğim şu, spor salonuna gitmek diye bir zorunluluk değil, böyle anlaşılmasın. Yaşlılara geçelim. Bir de onlardan bahsedeyim isterseniz. Şimdi yetişkinlik çağında yatırım yapmamız gereken kısma geçelim. Ee, çok görürsünüz yaşlı amcalar, teyzeler böyle öne kapalı halde böyle iki büklüm yürürler. Ee, tabii onlar da Mana gelişmiş, e, artık fizik azalmış olsa da fiziksel olarak da iyi olmaları önemli.
Hı hı.
Ve olabilirler. Yani buradaki şey bu, olabilirler. Olamasalar diyecek bir şey yok ama olabilirler. Kendilerini daha güçlü tutarak, daha esnek tutarak ve e, do- şeye yönelik, hedefe yönelik doğru programlama şart. Doğru programlama şart.
Hı hı.
Çünkü bazen spor salonlarında görüyorsunuz, böyle bir kaldırıyor geliyor kişi, ben diyor bu ağırlığı kaldırırım. Kaldırıyor da bu vücudumuza zarar veriyor. Yani ol, olağandan fazla ağırlık, bu da fazla.
Hı hı.
Yani belli bir oranda. E, al, şöyle söyleyeyim, bu ne kadar olar, olur diye sorabilirler. Ne kadar olur diye, özür dilerim, bazen dilim sürçebilir.
Hı hı. Yok estağfurullah lütfen.
Kusura bakmayın. Bu bu arada benim ilk yayınım.
Öyle mi?
Sürçülisan olursa affolsun.
Yok estağfurullah, ne demek.
Ee, bir kaldırıyorlar böyle bir, hani ben erkeğim yaparım kısmı var.
Hı hı.
Olabilir, kaldırabilirler.
Pehlivanlığa gerek yok bence, değil mi?
Heh, evet doğru.
Kalbi de zorluyoruz yani.
Doğru, kalbi de zorluyor. Kalbi Valsalva diye bir manevra var. Böyle halterci kaldırır ağırlığı ya, böyle nefesini tutar. Bu kalp için zararlı.
Hı hı.
Halterci için zararlı olmayabilir, belki olabilir ama normal bir insan için büyük zarar. Ee, çok zorlamamamız. Peki nasıl yani çok zorlamamamız ne demek diye sorabilir kişi.
Hı hı.
Ee, şöyle söyleyeyim. Kaldırabileceğimiz ağırlığın yüzde kırk kuvvetimizin yüzde kırk ve altmışı oranında. Ee, on beş tekrarlı bir egzersizi elinize alın. İlk beş tekrarı hafif gelecek. Ee, ikinci beş tekrarı biraz zorlayacak. Üçüncü beş tekrarı da böyle yüzde altmış yetmiş arasında maksimum bir ağırlık hissedecek kadar kaldırıp kişinin bırakması o kişiye yeterli. Yani ben aslında daha fazla da kaldırabiliyorum demesi sağlığın biraz dışına çıkabilir. Çünkü eklemleri yıpranabilir, vücudu deforme olabilir. Aynı zamanda bir de şu var. Vücudumuz, kaslarımızı, kalbimiz veya vücudumuz, sistemlerimiz, kaslarımızı beslemek için çok çalışmak zorunda. Konu konuyu açıyor tabii. Bu da insan konuşturuyor. Çok kısa kapatayım bunu. Çok çalışmak zorunda. Her yeri tabii çalışıyoruz. Her tarafı çalıştırıyoruz. Kalp o kadar her yere kan pompalamak için çalışıyor ki çok yoruluyor. Kalbin o kadar yorulmaması için çok büyük kaslı olmamamız doğru bir şey. Yani fit görünmemiz bizim için yeterli. Ee, bunun altını çizeyim, o bodybuilder'lar değil, fit görünmemiz.
Anladım. Evet.
Ee, kamera nerede onlara söyleyeyim ben. Ee, ha, burada söyleyeyim.
Buyur hocam hadi.
Büyük vücut değil, fit ve sağlıklı vücut daha doğru. Büyük vücut olabilirsiniz belli şeylerle ama fit ve sağlıklı vücut büyük vücuttan daha doğru. Çünkü herkesin özendiği şey bu, büyük kaslı vücut.
Hocam o vücudu yakalayabilmek için bazı e, tozlar da e, onları shake haline getirip içiyorlar ya.
Hı hı. Ee, e, onlar
Aslında onu da konuşmak istiyorum. Ben mesela çok korkuyorum ondan. Yani çevremde de hakikaten böyle kas kaslı görünmek isteyen e, birçok insan var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani adamın damarı patlayacak artık.
Evet, evet.
Ben bunun o protein tozlarından olduğunu düşünüyorum. Siz sağlıklı buluyor musunuz bunu?
Hayır, e, protein tozları ile ilgili kısa bir not geçeyim.
Hı hı.
Umarım yanlış anlaşılmam ama doğruyu en azından kendimce doğru bulduğumu söylemem doğru olur.
Hocam siz bu işin artık uzmanısınız. Yani ne diyoruz? Uzmanı.
Hı hı.
Sizin söylediğiniz şeyin altına e, eminim ki e, kulüplerdeki, spor salonlardaki hocaların da imzasını atacağını düşünüyorum.
Hı hı. E, e, at, atmaz, atmayabilirler. E, hocalar da satıyor.
Satıcıları atmaz hocam. Yani bu işin ticareti öyle mi?
Tabii hocalar da satıyor. Şimdi protein tozları nasıl çıktı?
Konuşun hocam.
Çok kısa söyleyeyim size. Protein tozları, şimdi sporcular, özellikle yoğun tempolu sporcular, yoğun tempoda çalışan, çok kalori harcayan, vücudunun, kaslarının gelişime, çünkü performans çok üst düzeyde ve o kadar üst düzey ki çok fazla kalori harcıyor, çok zayıflıyor. Kaslarının büyük kalması, güçlü kalması için yemek yemek bazen yetmiyor. O kadar yemek yiyor ki bıkıyorsun yemek yemekten artık. E, işin tabii düşünürleri konu üstünde biz bunu nasıl çözebiliriz düşünmüşler. Özellikle olimpiyat sporcuları için başlamış bir konu.
Hı hı.
Demişler ki bu çok uzun sürüyor, daha kolay ve hızlı yemek nasıl yenilebilir? Bunları izole hale getirmişler, işte tozunu çıkarmışlar.
Hı.
Çok daha kolay, yani koyuyorsun şuna, işte içiyorsun, tak.
Hı hı.
Yarım saatte yemen, yemeğini yiyecekken ne yapıyorsun? İşte bir, birkaç saniyede bunu içip bitirebiliyorsun.
Üç dakikada bitiriyorsun.
Bu kadar kolay oluyor. Hem yorulmuyorsun ama e, tabii bu çok üst düzey sporcular için yapılmış. Sağlıklı olduğu anlamına gelmez ama üst düzey sporcular fiziksel zorlanmanın en üstündeler. Yani zorlanma onlar için artık en üst seviyelerde. Yani normal bir bireyle bu kıyaslanmamalı. Normal birey bunu nasıl görüyor? O gelişiyor, ben de gelişiyor. Değil, sen o sporcu değilsin. O sporcu da sen değil. O sporcu senin yaptığın işi yapamaz. Sen de onun yaptığı işi yapamazsın. Yani herkes her şeyi yapamaz. Burada bu kaçırılıyor. Hem e, yani bunun üretim şeyi, çıkış noktası burası. Yetmediği için böyle çıkıyor. Sonra tabii insanlar buna ilgi göstermiyor. Yani sen nasıl gelişiyorsun böyle? Böyle ha, o zaman biz bunu sivil insanlara da verelim oluyor. Böyle bir ticaret oluşuyor. Bu ticaret de büyüyor, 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 bütün dünyaya yayılıyor. Yani protein tozlarının çıkma nedeni bu. Normalde sedanter ya da sporu çok yoğun yapmayan bireyler için üretilmiş şeyler değil. Ama o kadar çok ilgi görüyor ki ticaret tabii para kazanmak uğruna bu ilgi normal insanlara da yayılıyor. Çok daha fazla paralar kazan, kazanılıyor bu sayede. Bu onu doğru yapmıyor, sağlıklı yapmıyor e, ama sağlıksız yapıyor. Çünkü protein tozu e, yediğimiz bir elmanın yerine geçmez. Çünkü onu tutan, yani içindeki gıdaları tutan lifi var.
Hı hı.
Midemize iniyor, bağırsaklardan geçiyor, kademe kademe emiliyor. O nasıl? Lap diye içiyorsun su gibi. E, o yüzden sindirim yöntemini de bozan bir şey. Sağlığa da faydası büyümeye olabilir. Büyüme olabilir. Sağlığa da faydası genelleme yapacaksak e, doğru değil.
Bıraktıktan sonra da sönüyorlar hocam. Çok komik görünüyorlar.
O da var. E tabii çünkü o kadar çok kası büyütmek için onları sürekli yiyorsun. Çok kalori, çok protein, çok bilmem neye ihtiyaç var.
Hı hı.
O kadar çok kası büyütmek için bunlara ihtiyaç. E bıraktığında da o kadar kası nasıl besleyeceksin? Besleyemezsin. Vücut ne yapıyor? O kasları küçültmek zorunda kalıyor. E, haliyle bir de şey var bu arada. Konu konuyu açıyor tabii. Konuştuk ya.
Lütfen. Tabii tabii.
Konuştuk ya. İsterseniz susayım.
Ya estağfurullah, ne demek, ne demek.
Siz diğer soruyu sorun. <laughs> Gerçekten samimi söylüyorum.
<laughs> Lütfen.
Şey olmasın.
Ya.
Vaktinizi almayayım.
Hayır estağfurullah.
Konu, konu konuyu açıyor.
Çok e, tabii fazla yemek kısmı var burada.
Hı hı.
E, çok fazla yemek de sağlık değildir. Aslında aç kalmak bir bakıma, az yemek sağlıkla ilişkili. Çağın sorunu nedir? Obezite.
Evet.
Obeziteye ne sebep oluyor? Çok yemek, yanlış yemek. E, ne oluyor? Çok yemeği getiriyor. Sürekli çünkü kişi öğününü ayarlıyor. Her sürekli yemek, sürekli yemek. Sürekli. Bir süreden sonra tabii kan glikoz değerleri, kan şekeri, yani kan şekeri saati oluşuyor. Yemek yemediğinde kişi asabileşiyor, kızgınlaşıyor, bilmem bir şeyler bir şeyler.
Hı hı.
Yan etkileri oluşmaya başlıyor. Bazıları diyor ki ya ben kullandım hiçbir şey olmuyor. Kullandığında ölmek zorunda değilsin. Kullandığında illa düşüp bayılmak zorunda değilsin. Belki senin sağlığın iyi olacak ama senden sonraki nesillere bozulmuş bir D N A zinciri bırakabilirsin. Ee, kendini düşünmüyorsan kendinden sonraki nesli düşünmen gerekiyor. Ee, doğru beslenme çok önemli sporda. Zaten beslenme sporunda olmazsa olmazı.
Hocam insanoğlu ne tuhaf bir varlık ya. Yani hani sağlığımızı olumsuz yönde etkileyecek şeyler üretiyoruz.
Hı hı. E, üretiyoruz.
Niye bunu yapıyoruz? Gerçekten anlayamıyorum. Yani
Bunu niye yapıyoruz?
neden bunu yapıyoruz?
İşin, evet, be, tabii.
Ve biz bundan para kazanıyoruz.
Evet.
Sağlığımızı olumsuz. Bu sadece protein tozu değil.
Değil.
E, aklınıza gelebilecek her şey.
Her şey.
Sağlığımıza zarar verecek üretimler yapıyoruz.
Evet, yapıyoruz. Buna para ödüyoruz. Para ödemek için çalışıyoruz. Çalışmak için sağlığımızı tekrar geri kazanmak için tekrar bu kısır ve zor döngüye giriyoruz.
Hı hı.
Herhalde biraz şehir hayatı, tabii dünya çok hızlandı.
Evet.
Çok hızlandı. Yani şehirde girdabın içindesiniz. Biraz hipnotize oluyor herhalde herkes. Yani Mecidiyeköy'de yürürken görürsünüz herkes hızlı hızlı, her insan karıncalar gibi bir yere gidiyor.
Evet.
Hipnotize olmuş gibi.
Evet.
Farkında, bilmiyorum, farkında olmadan bu hayat bizi yanlışın içine bir, bir şekilde hipnotize mi oluyoruz bilmiyorum ama yanlışın içine çekiyor. Umarım bunlar düzelir.
Umarım. Ee, bazı sorularımın aslında cevabını bu e, sohbetin içinde verdiniz.
Hı hı.